Hadi.
Bu ne demek? Dünyanın şu anda 5 büyük liginin erteleme ile beraber sadece 8 haftalık kartı 4 milyar euro civarında.
Buradan TRT EBA'nın kurulumunu yapacağız. Menüye girdikten sonra kurulum kısmı var. Oraya tıklıyoruz. Manuel kanal arama var. Burada frekansları gireceğiz. Frekansları gireceğiz. 12.000
80.
084 yatay. Sembol oranı da
13.700.
13.750. Bu yukarıdakinde yatay da yazabilir. Vertical ya da article da yazabilir. Ona göre düzenlersiniz. Şebeke aramayı devre dışı deyin. Yoksa bir sürü kanal çıkarıyor. Sonra ok tuşunu aramaya başlatın dediğiniz anda kanalın gelmesi gerekiyor. Sizde de büyük bir ihtimalle normal uydularda da bu şekildedir. Turksaat üzerindeki Trt eba, Trt eba İlkokul, Trt eba Ortaokul ve lise şeklinde geliyor. Bakın zaten sona atıyor. Şu anda bastığınızda lise kısmına da şöyle bir şey olacaktır. Kolay gelsin.